Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda beyaz çantamın yapımından kısaca bahsetmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımda bu modelimin yapımını detaylı bir şekilde anlatmıştım. Kulp kısmını, öndeki düğme kısmını ve modelimizin örülüş şeklini anlatmıştım. Bu videomda detaylı bir şekilde anlatımını yapmayacağım. Sadece modelimden bahsedeceğim. Beyaz modelimde de taban kısmımızda aynı zincir çekerek başladığım şuradaki dört sıra sık iğneyi aynı şekilde yaptım. Sadece şuradaki ikili trabzanlarımı bu modelimde kullanmadım. Şurada üç tane üç seferde çıkarttığımız e, dolgu modelimiz var. Onu yaptıktan sonra iki sıra sık iğne yaptım. Tekrardan aynı şekilde dolgu modelimi yapmaya devam ettim. Trabzan kullanmadan. Modelimizin duruşu da bu şekilde. En son çantamın bitiş kısmını da bittikten sonraki halini de paylaşacağım. Şurada kısaca bahsetmek gerekirse şurası benim başlangıç noktam. Zincirlerimi çektiğim başlangıç ve bağlama noktam. Tabanımı şuradan başlayarak dediğim gibi detaylı anlatımı diğer videomda mevcut. Bu modelimi yaptığım videomda mevcut. Şuraya kadar sık iğnelerimi ördükten sonra üç zincir çekerek dolgu modelimi oluşturmaya başladım. Şuradan devamı aynı şekilde üç zincir çektikten sonra tığıma doladım ilmeğimi. Zincirimin olduğu noktadan bir sonrakine değil hemen dip noktasına, zincirimin olduğu noktaya ikisini bir çıkardım, ilmek aldım. İkisini bir çıkardım, ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. Tığımda dört tane ilmek oluştuktan sonra tekrar ilmek aldım ve hepsini bir çıkardım. Dolgu modelimizin oluşumu bu şekilde. Araya bir zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bir tane atladım. İkinciye tekrardan aynı şekilde ilmek aldım. İkisini bir çıkardım. İkisini bir çıkardım. İkisini bir çıkardım. Tamamını ve bir zincir çektim. Bu sıramız bu şekilde, dolgu model sıramız bu şekilde devam ediyor. En son sıra sonuna geldikten sonra şurası zincirimizi <clears throat> pardon zincirimizi çektiğim nokta, şu tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak bağlıyorum. Bir zincir çekerek aynı hemen zincirimi çektiğim noktanın dip noktasına bir sık iğne, şurada bir zincir çektiğimiz noktaya bir sık iğne, şu noktaya bir sık iğne, tekrardan buradaki devamında bir zincir çekeceğimiz noktaya bir sık iğne şeklinde sıramı devam ediyorum. İki sıra sık iğne olarak Modelimi yaptım. Örgü e, modelim, dolgu modelimin üzerine iki sıra sık iğne. Bakın şurada bir zincir çektiğim noktalar. Buraya bir sık iğne ve şuradaki boşluk kısım zaten şurada belli. Bakın şuraya bir sık iğne olacak şekilde iki sıra sık iğne, bir sıra dolgu olacak şekilde modelimi değiştirmek istedim. Şu modelle arasındaki farkı sadece trabzanların, şuradaki boşluk kısımların oluşmaması. Bu videomu seyrederek bu çantamı da yapabilirsiniz ya da siz daha farklı yapabilirsiniz. Tamamen dolgu model olarak devam edebilirsiniz hiç sık iğne yapmadan. Ya da bir sıra sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Ya da e, mini boy çanta olarak değil, e, portföy çanta olarak yapabilirsiniz. Torba model çanta olabilir, sırt modeli çanta olarak kullanabilirsiniz. Model bu şekilde. Şu birleştirme kısımlarımız çantamızı kullanırken diğer yüzünü çevirerek çantamızın ön kısmını isterseniz fermuarlı da yapabilirsiniz. Bu şekilde düğme kullanmayı tercih etmezseniz. Kısaca bu şekilde bahsetmek istedim. Detaylı yapımını seyretmek isteyenler diğer videomu, şu modellerimizi yaptığım videomu seyrederek bu model çantamızı da aynı şekilde aynı mantıkla yapabilirsiniz. Çantamın örgüsünü yaptım ve bu şekilde bitti. Tabanda dört sık iğne yaparak başlamıştım. Bitiş kısmına tekrardan dört sık iğne yaparak bitirdim. Çantamızın iç detayı da bu şekilde. Ben astar kullanmadım ama siz isterseniz astar da tercih edebilirsiniz. Ölçülerini de vereyim. Yan genişliği on sekiz santim, yüksekliği de yirmi üç santim. Zeminde zincir sayısı olarak diğer renklerimde yaptığım aynı sayılarda yaptım. Fakat beyaz ipim daha kalın olduğu için çantamız örüldüğünde biraz daha büyük boyutlarda oldu. Ekranın sağ üst köşesinde Instagram adresim var. Sizler de yapmış olduğunuz modelleri benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Videonun alt kısmına yorumlar, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeniz beni mutlu edecektir. Daha yeni videoların gelmesi için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolaylıklar dilerim. Daha sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.